127. Sorudan hepinize merhabalar. Kombinasyondayız. Dalalım sorumuza. Bir okula 8 yeni öğrenci gelmiştir. Okey. Bu 8 öğrencinin 3 tanesi kardeştir ve 3 kardeşin de aynı sınıfta olması istenmemektedir demiş. Buna göre bu 8 öğrenci A ve B sınıflarına kaç farklı şekilde dağıtılabilir diye soruyor bize. Biz bu kardeşlere X, Y, Z diyelim. A, B, C demeyelim çünkü A ve B sınıflar demiş. Ve geriye kalan 5 tane daha öğrencimiz olacak. Onları da şu şekilde gösterdim. Soruda bir yere atlamış. A ve B sınıflarına 4'er kişi olarak yerleştirilecek bu öğrenciler. 3 kardeşin de aynı sınıfta olmamasını istediğimiz için bu kardeşler 2'ye 1 şeklinde dağılabilir. Yani üçünün de farklı yerlere gitme durumu yok çünkü iki farklı sınıfımız var. O yüzden her koşulda iki kardeş bir yere giderken bir kardeş farklı sınıfa gidecek. X, Y'yi A sınıfına gönderdiğimiz duruma bakarsak 3 kardeşten 2 tanesini seçtim. Yani 3'ün ikilisi çarpı Z'yi seçemem. Geriye kalan 5 öğrenciden de ikisini seçeceğim. 5'in ikilisi dedim. B'ye gidenleri yazmıyorum çünkü artık geriye kalan öğrenciler otomatik olarak B'ye gidecek. Bu ihtimali A sınıfı için dedik fakat bu kişiler B sınıfına da gidebilir. O yüzden iki farklı sınıf olduğu için çarpı 2 dedim. Bu siyahla gösterdiğimiz durum X ve Y kardeşin aynı sınıfa gönderildiği durumdu. Biz X ve Z'nin aynı sınıfa gönderildiğini düşünürsek yine aynı durumu yazmamız gerekir. Ya da Y ve Z'nin aynı sınıfa gönderildiği durum için de yine aynı şeyi yazmamız gerekir. Yani hem XY hem XZ hem de YZ için aynı durumlar geçerlidir. O zaman bir de buraya çarpı 3 ekliyorum. İçeriye eklemediğim bir ihtimal kalmadı. Artık bu öğrencilerin A ve B sınıflarına kaç farklı şekilde dağıtılabileceğini bulacağım. 3'ün ikilisinden 3 geldi. Çarpı 5'in ikilisi 10'a eşit, tek tek açmıyorum artık. Çarpı 2 çarpı 3. Buradan da sorumuzun cevabı 180'e eşit olmuş oluyor. Çok güzel bir soruydu. Sıradaki soruda görüşürüz.